Merhaba arkadaşlar, ben kamera arkasında Ömer.
Ben de Melis Nur Daryanda.
Bugün konumuz 12 üzüm ritüeli. Sürekli masa altından üzüm yenilen videolar çıkıyor karşıma. Nedir bu üzümlerin olayı?
Bu üzümlerin olayı aslında 12 dileğin kabul olacağına inanılan bir ritüel olması. Yeni yılda genellikle yapılır. Yılbaşı gecesinde saat tam 00.00'ı gösterdiğinde 12 adet üzüm her biri için bir dilek dilenerek 12 saniyede yenilir.
Bu üzümleri yerken özel bir olay var mı yoksa direkt ağza mı atıyoruz?
Hayır, her birinin yemeden önce bir dilek diliyoruz ve dediğim gibi 12 saniye önemi var.
12 saniye. Bu üzümlerin özel bir cinsi, markası, rengi.
Evet. Hayır, aslında tabii ki doğal, hani bahçeden böyle bir üzüm <laughs> bulursanız amenna mükemmel olur. Onun enerjisi daha yüksektir ama market üzümü de olabilir.
Hızlı yersek peki 12 saniyede dediniz ya, hani
Hayır, 12 saniyede yiyeceğiz. Zaten anca denk geliyor böyle.
10 saniyede yersek daha mı hızlı gerçekleşiyor?
Hayır, öyle bir şey yok.
Peki 14 saniyede yiyen?
Olmaz. <laughs>
Olmaz. Vay. Üzüm yerine başka bir meyve olur mu? Örneğin 3 çilek, 2 muz pasta tarifi gibi oldu biraz.
Hayır, olmaz. Hayır, çünkü üzümün bolluk bereket enerjisine inanılır. Nar gibi düşün.
Neden üzüm diyecektim ben de tam üzerine. Peki 11 üzümde kaldık diyelim.
Hı hı.
Bir iptal mi dileklerden?
<laughs> Hayır, evren seni affeder zaten ama yine de sen sayıya dikkat etmeye çalış.
Şimdi evren, ritüel. Peki bu üzümleri ışıklar kapalı, romantik bir ortamda mı yemeliyiz? Yoksa akşam 12'den sonra mı, 11'den önce mi, bir özel durumu var mı?
Ortam fark etmez. Genellikle kimse rahatsız etmesin ve daha odaklı olsun diye masa altında falan yenilme bir akışı başladı ama gerek yok. 12 saniye içinde 12 adet üzümü her birini bir dilek dileyerek yediğin sürece iş tamamdır.
Benim de en çok dikkatimi çeken o olmuştu. Neden masa altı diyecektim tam.
Rahatsız edilmemek, daha odaklanarak yemek için olabilir.
Ama
Genelde aile evlerinde falan böyle hemen masanın altına gidip 12 üzüm.
peki bu ritüelin geçmişi nereye dayanıyor?
Aslında 1890'lı yıllarda İspanya'da başlayan bir ritüel. Ritüel demeyeyim, bir gelenek gibi düşünebilirsin. 1890'lı yıllarda üzüm üreticileri bir yıl fazladan üzüm ürettiği için bunları bu şekilde değerlendirmiş ve bir gelenek başlatmış aslında. O da günümüze doğru katlanarak ritüel olarak gelmiş.
Turuncu cüzdan gibi birazcık ona benzettim. Peki bu üzümlerin birinin ikram etmesi gerekiyor mu ya da kendimiz mi almalıyız? Ya da dalından mı koparmalıyız?
Hayır, gerekmiyor. Dediğim gibi dalından olması her zaman enerjisini daha yüksek tutar ama çok fazla imkan olmuyor bu mevsimde özellikle. Marketten alınan üzümlerle de yapılabilir. Birisinin ikram etmesine gerek yok. Kendi üzümünü kendin yiyeceksin.
Demek turuncu cüzdandan farklı. Hayatımıza yeni giren bir ritüel daha diyebilir miyiz?
Diyemeyiz çünkü yeni giren bir ritüel değil. Dediğim gibi çok geçmişe dayanan bir tarihçesi var. Ama diğer ritüellerden de pek bir farkı yok. Aslında temeli tamamen inanışa dayanan bir olay. Yani sen neye ne kadar inanırsan o şeyin o kadar çok gerçekleşmesini yükseltebilirsin. Çünkü biz bu ritüelleri yaparken de evet bir aracı bir şey kullanıyoruz. Çünkü inancımızı desteklesin diye. Vision Board'da da anlattığım gibi görseller ve somut şeyler inancımızı yükseltir. Bu 12 üzüm de onlardan bir tanesi. Bolluk bereketi temsil eden bir meyvenin saat tam 12'yi vurduğunda bir yılın 12 ayını temsil edecek kadar tanesi yenilerek dilek tutulması ile ilgili. Aslında her ay için bir dilek tutuluyor. İşte Ocak, Şubat, Mart diye tek tek yiyoruz.